Arka tarafımdaki şenliği görüyorsunuz. Ekran yemyeşil. V I F'e baktığımızda yüzde yirmi yapmış, People yüzde on yapmış, Bonk yüzde on beş, Pepe yüzde on bir, şöyle geldiğimizde A G X yüzde yirmi, Bome yüzde on bir yap. Fakat bunların e, fiyatlarına şöyle bir giriş yaptığımızda göreceğiz. Zaten yani üç dolarlardan örnek vereyim. bir buçuk dolar seviyelerine gerileyen V I F bir buçuk dolar seviyelerinden bir nokta dokuz seviyelerine filan, bir nokta sekiz dolar seviyelerine filan gelmiş. Aslında ortalıkta çok fazla bir yeşillik yok. Sadece belli başlı e, kripto para projelerinde Bitcoin'in dominansına bağlı olarak yükseliş var. Peki altcoin'lerdeki yükseliş neye bağlı olarak gelecek ve ne zaman gelmesini bekleyebiliriz? Bu konularla alakalı detaylardan bahsedeceğim bu videoda. Fakat sizler de bizi Twitter üzerinden mutlaka takip etmeyi unutmayın. Volkan Özgüven yazdığınızda zınk diye çıkıyor. Binance Feed'den de takip edebilirsiniz. Binance üzerinden de paylaşımlar yapıyoruz. Çünkü buralar önemli. Buradan anlık haberleri sizlere mümkün oldukça paylaşmaya çalışıyoruz. Kanalın birazcık böyle etkileşim alabilmesi için, yani YouTube algoritmasında öne çıkabilmesi için de videoya bir beğeni, bir de kanala abone olmayı sakın ola sakın unutmayın deyip videomuza hemen ışık hızıyla geçiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu grafik ekranı zaten sizlere daha öncesinde paylaşmıştım arkadaşlar. Şu anki mevcut olan grafik ekranı Bitcoin'in dominansı, yani Bitcoin'in hakimiyeti. Burada iki adet çekiç mevcut arkadaşlar. Buradaki çekiçlerdeki koymamdaki amaç şuydu. Yani kafasına vurma deyimini aslında burada çekiçlerle göstermek istedim. Şimdi şu alanda görmüş olduğunuz üzere bir çekici kafasına vurmuşlar ve Bitcoin'in dominansı zınk diye yüzde kırkların altına düşmüş. Ne zaman? on beş on üç Nisan iki bin yirmi bir tarihlerinde. Bu ne oldu? Hemen akabinde altcoin'lerde ciddi sert bir yükselişleri de getirdi arkadaşlar. Şimdi günümüze geldiğimizde ise tam bu konumda tabii ki de bu çekici kafasına vurup Bitcoin dominansının yine yüzde kırk seviyelerine kadar gerilemesi lazım. Yine akabinde iki bin yirmi bir senaryosuyla aynı senaryoları bize burada yaşatacaktır. Şimdi ben burada yukarı doğru çizdim ama bu yukarı doğru çizme artık boğanın bittiğini, yani altcoin'lerin yükselişin bittiğini, yatırımcının altcoin'den çıkıp Bitcoin'e parayı çekmeye başladığı dönem için ben bunu çektim. Şimdi birazcık şu olayları şöyle bir yakınlaştırdığımızda, şöyle birazcık daha yakınlaştırıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere dünkü harekette Bitcoin'in dominansında sert bir geri düşüş olmuş arkadaşlar ve bugün Bitcoin ufak bir şekilde yükselse bile dominans yükselmiyor. Neden? Çünkü yatırımcılar parasını altcoin'lere doğru sürüklüyor. Çünkü oralarda yüzde yirmi yüzde otuz alabilme potansiyelini gördüklerinden dolayı. Şimdi Bitcoin'e baktığınızda şu anki seviyelerinden en fazla alabileceğiniz iki katı, üç katı. O da tabii ki de bir bir senelik bir zaman dilimi içerisinde, belki altı aylık zaman dilimi içerisinde yaşanabilir ama altcoin'lerde bunu çok sert bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden bizim her şeyden önce Bitcoin'in dominans değerine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'in dominans değerinde geri düşüş yüzde kırklara kadar gerilediğinde veya yüzde kırk dokuz, yani tam şu seviyelere, yüzde kırk sekiz seviyelerine doğru gerilediğinde altcoin'lerde böyle kademeli olarak yükselişleri göreceksiniz ki zaten Bitcoin dominansı aşağı yönlü bu seviyelere daha gelmeden belli başlı projelerde iki x üç x'i yakalayacaksınız. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.